Vay anasını be. Ne uzun madenmiş. Vay canına, şanslıymışız. Dinlenmeye bizim de hakkımız var. Hadi geç içeri. Selamun aleyküm Jack.
Aleykümselam Mümin kardeş.
Hassiktir.
Dur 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 bak ben Metrokop değilim, bak sizin hayatınızı kurtardım, ne yapıyorsunuz? Sikeceğim yapacağınız işi ya.
Seni paralayacağım ahbap.
La amına koyayım dur, hatta dur bak maskemi çıkartacağım.
Ulan Efekan sen miydin? Zaten anlamıştım senin bomba atışına. Battlefield üçte de aynı şekilde bomba atıyorlar.
Siktir lan. Neyse hadi beni takip edin. İçeride işlerimiz var.
Yapacağız, kapıyı amına koy. Şşş Efekan, bunu döveceğiz mi lan?
He amına koyayım, döveceğimiz adama çatır çatır odasına girdik.
Haklısın.
Hey dostum nasılsın?
İyidir dostum, sen nasılsın?
Mallar gelecek, aldın mı?
Evet dostum, onları aldım. Şu an hepsi yanımda.
Pardon, bölüyorum ama benim Sensei'yi bulmamız lazım. Bana yardım edebilir misiniz? Sensei'yi Metrokoplar kaçırdı. Ben de onları arıyorum. Metrokopları takip ettiğimde buraya çıktım. Onu burada bulamadım. Yardım eder misiniz?
Heh, tam üstüne bastın. Ben de onların askeri üslerini bulmaya çalışıyordum.
Evet gençler, burası bizim bulunduğumuz alan ve tam olarak da buradayız. Metrokopların kontrol noktaları buralar. Bu sadece bir çizim, yani bu kadar yakın değiller. Aralarında çok fazla mesafe var. Yapmamız gereken şey önce küçük uydu bağlantısını yok etmek. Metrokop devreleri hep tetikte olacak. Dikkat etmelisiniz. Bekleyin, biraz daha ayrıntılı anlatayım. Bu arada ben İbrahim, hizmetinizdeyim.
K sıfır bir P S A sistemleri devrede. Tespit edilmemek için offline moduna geçiş yapılıyor.
İşte mekanımız burası gençler. Eğer uyduya giriş yapabilirsem hem Metrokopların maskendeki kameralara hem de diğer güvenlik kameralarına bağlanabileceğim.
Vay be, bu mekanı hazırlamak için ne kadar para bayıldınız. Neyse, siktir edin. Akşama gidiyoruz.
Beyler, şimdi maskemizi takıyoruz. Koray, seni rehine gibi göstereceğiz.
Tamam.
Tamam.
Gel bakalım. Ben sana aşağıda göstereceğim bizi izlemek neymiş. Hepiniz hemen aşağı inin. İdam etmem gereken biri var.
Size bu kim yetkiyi kim verdi?
Sana hesap mı soracağım lan bir de? İn aşağı. Koray, bu geceliğine seni burada bekleteceğim. İçeriye geç.
Tamam.
Gece olup herkes uyuduğunda seni buradan çıkaracağım. Biraz sabırlı olmalısın.
Tamam.
Hey dostum. Sabırlı ol. Şimdi seni buradan çıkaracağım. Aşağı inip eğer herkes uyumuşsa onları temizleyip geri döneceğim. Herkesi temizledim. Koray, artık çıkabiliriz.
Oh be, sonunda.
Hadi çıkalım.
Peki şimdi ne yapacağız?
Yeter, ben artık dayanamayacağım. Şş, sen bana bak. Pekala, ben uyduya çıkıyorum. Evet İbrahim, hazırız.
Pekala, bekliyorum.
Pekala, şimdi nereye gideceğiz?
Hemen anlatıyorum.
Pekala arkadaşlar. Şimdi gideceğimiz checkpoint çok fazla koruma yok. Hatta daha da basit. Neyse. Bu iyi üzerinden göstereyim.
K nokta nine P S A sistemleri devrede. Tespit edilmemek için offline moduna geçiş yapılıyor.
İşte küçük mekan burası. Hadi işe koyulun.
Bu beyaz iyice kir göstermeye başladı. Ben üstümü değişip geliyorum.
Sikeceğim yapacağınız işi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey diyorsunuz ya.
Pekala İbrahim, pozisyonumuzu aldık. Senin komutunu bekliyoruz.
Pekala, maskelerini ekledim. Girin.
İçeri giriyoruz. Beni izleyin.
Bu mekanı basmak kolay mı sanıyorsun lan?
Bilmem kolay mı?
Bilmem.
Siz biliyor musunuz mu?
Hayır.
Pekala gençler, maskelerini ekledim.
Pekala gençler. Hadi aşağıya.
Yaklaşın Bay Ölü Adam. Sensei'mi arıyordum fakat bunun için çok geç.
Ne diyorsun sen?
Pekala gençler, maskelerini ekledim.
What the fuck?
Amına siktim çocuğu.
Sensei nerede?
yedi mi attın? Bakayım. Ben de yedi attım. Al pişti.
Dostum! Sensei yerini öğrenmek çok zevkliydi. Hadi gidelim.
Pekala.
Dostum şanslıyız. Çok güzel bir yer var. Hadi gidip azıcık dinlenelim. Yiyecek gibi bakıyorlar.
Allahu Akbar.
Hey dostum. Nasılsın?
İyidir dostum senden.
<laughs> İyidir dostum.
Bunlar konuştuktan sonra ben gideceğim değil mi yanlarına?
Yapacağım yapacağım şey.
Hey dostum, misafirlerimiz var.
Oo, iyi. Ne istiyorlar peki?
Ahbap. Size.
Söylesene amına kodum.
Almaz. Dur dur. Vay be. Bu ne kadar ayırdınız?
Size bu yetkiyi kim verdi?
Boşaltın. Bana hesap mı soruyorsun lan? Buna G M versene oğlum.
Peki ne yapacağız?
Sikerim lan. Yetti artık. Bana bak. Şş. Bana bak. Peki. Ben uyduya çıkıyorum.
Pekala, saldırın. Görüş açılarını on saniyeliğine kapattım.
Al.
Sensei'yi mi arıyordun? Artık çok
Kaç attın? yedi altmış. Pişti yaptım.